Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu hikaye. Hikaye konusu başlığında biz bugün hikayenin ne olduğunu, hikayenin yapı unsurlarını, hikayenin bölümlerini, hikayenin türlerini, yine hikayenin tarihsel gelişimini, hikayede kullanılan bazı anlatım biçimlerini ki en önemli anlatım biçimleri belki de, bir de hikayede kullanılan teknikleri işleyeceğiz. Bu alt başlıkları da bu dersimizde göreceğiz. Şimdi öncelikle e, hikayenin ne olduğu üzerinde birazcık duralım. Ben buraya hikayenin kısa bir tanımını aldım hemen. Demişiz ki tanımda yaşanmış ya da yaşanabilecek olayları anlatan yazı türüdür hikaye. Şöyle e, hikayede yaşanmış ya da yaşanabilecek e, demek olması muhtemel, muhtemel şeylerden bahsederiz aslında biz. Yani aklımıza, mantığımıza yatkın şeylerden. Bunu neden özellikle burada söyledim? Çünkü hikayeyi masalla karıştırmamak adına bunu söyledim. Çünkü masalda e, olağanüstü olaylardan, olağanüstü e, durumlardan, kahramanlardan bahsedeceğim için hikayenin tanımında yaşanmış ya da yaşanabilecek diyerek bunun akıl, mantık sınırları içerisinde kalmasını sağlarım ben aslında. Burada tanımda demişim ki romana benzemekle birlikte kısa olması yönüyle, bakın kısa olması yönüyle romandan ayrılır. Şimdi hikayenin tanımı romana benzer. Her ne kadar masaldan ayrılsa da roman da hikaye gibi yaşanmış ya da yaşanabilecek olayları, işte kişiler, mekan, zaman kavramlarını kullanarak, kullanarak anlatması bakımından birbirine benzer kavramlardır. O yüzden aralarındaki belki en önemli farklardan biri kısalık, uzunluktur. Yani hikayeler romanlara göre daha kısa anlatılardır. Şimdi hikayenin yapı unsurlarına baktığımız zaman öncelikle hikayenin en önemli yapı unsurundan bahsetmek gerekirse olaydan bahsedeceğiz biz. Şimdi illaki her hikayenin anlatmış olduğu bir olay vardır. Olay ya da bir durum söz konusudur baktığımız zaman. Yani ben olaysız ya da hayatın bir durumunu, bir kesitini anlatmayan hikaye bul- bulabilmem mümkün değildir. Olaydan sonra e, olay örgüsü gelir. E, olay örgüsü demek aslında hikayenin, yani daha doğrusu durumun ya da olayın başlangıcı, ortası ve sonudur. Ele alınan olayların gelişimindeki sınırlamadır aslında olay örgüsü. Başlangıç, e, orta ve bitiş bölümlerini kapsayacak ki bunun adına zaten ben hikayede farklı isimler vereceğim. Birazdan ondan da bahsedeceğim.
Bir hikayede olay varsa, olaya dayalı bir olay örgüsü kurulduysa illaki bu olayların ya da durumların içerisinde kişi olmak durumundadır. Şimdi hikayede anlatılan olayların içerisinde yer alan kişilerdir diyorum ben kişi kavramına. Ben bu kişileri e, hikayelerimde bakın tip, özellikle tırnak içerisinde aldım ya da karakter şeklinde göreceğim. Ne demek tip ya da karakter? Eğer ki e, hikayemde yer alan kişi genel özellikler sergiliyorsa, örnek veriyorum bir öğretmen benim e, hikayemdeki kişi ya da kahramanım olsun. Eğer ki o öğretmen hemen hemen her öğretmenin sergileyebileceği özellikleri taşıyorsa bakın tiptir. Genel özellikleri taşıyorsa, ama o öğretmenin artık diğer öğretmenlerden farklı olarak işte kendi içsel durumundan bahsediliyorsa, onu diğer kişilerden ayırt eden, ayırt eden özelliklerinden bahsediyorsa, yani kendine özgü durumların söz konusuysa ben artık orada karakterden bahsetmek durumundayımdır. Geldik e, hikayenin e, bir diğer yapı unsuru ki önemli bir yapı unsurudur bu da. Yer, diğer bir adıyla mekan da derim ben bu yapı unsuruma. Olay ya da durumun yaşandığı çevredir. İlla ki benim e, olayım bir yerde, bir mekanda geçmek zorunda. E, bu çevre ister kısıtlı bir çevre olsun, ister çok geniş bir çevre olsun, hiç fark etmiyor. E, yaşandığı kısmı olayın çevre diyorum ben. E, çevreyi yani mekanı ben hikayelerde çok uzun betimlemelerle verildiğini görmem. Daha çok uzun uzun betimlemelere e, arkadaşlar romanda ben rastlarım. Benim e, yer ve mekanımda kahramanların özelliklerini ortaya çıkarmanın bir aracı olması yönüyle önemlidir. Bu yapı unsurum da önemli bir yapı unsurudur. Zaman e, dediğim kavramsa olay ya da durumların başlangıcı ve bitişi arasında geçen süreçtir. Bakın, başlangıç ve bitiş arasında geçen sürece ben zaman diyorum hikayede. Şimdi zamanım benim e, hikayede yer alan çok kısa bir zaman dilimini de kapsayabilir aslında. Çok uzun bir zaman dilimini de kapsayabilir. Yani benim hikayem sabah başlayıp akşam biten bir hikaye de olabilir. Ee, bugün başlayıp on yılı kapsayan bir hikaye de olabilir. Yani zaman kısıtlaması aslında hikayede yoktur. Yani bir günü de baz alabilirim, on yılı da baz alabilirim ben. Yine aynı şekilde zaman belli bir düzen içerisinde verilmeyebilir. Yani sıralı bir zamandan söz etmeyebilirim ben burada. Ee, daha farklı şekilde de verilebilir. Yani bugün başladığım bir hikayenin geçmişini de verebilirim. Geri dönüş teknikleri kullanabilirim ki bu teknikleri de daha sonra geleceğim ben.
Ee, bir diğer unsurum çatışma. Hikayelerde olay iki zıt gücün müdahalesi şeklinde ortaya gidecek ki, geçecek ki e, bu iki zıt gücün mücadelesiyle birlikte bir çatışma söz konusu olsun hikayede. E, bu çatışmayı ben sadece e, kişiler arasında değil, kişinin kendi içerisinde de yani görebilirim. Yani illaki bir çatışma varsa iki kişi vardır diye demek zorunda değilim. Bazen insanlar kendi içerisinde de bir mücadeleye, çatışmaya girebilirler. Bunu da unutmayalım. Geldik bir diğer unsurumuza, e, anlatıcı. Şimdi anlatıcı aslında e, hikayede yazarla okuyucu arasındaki e, bağ kuran kişi diyebilirim anlatıcıya. Hikayede olayları aktaran kişidir. Anlatıcının aktardığı olayla ilgili ayrıntılara hakimiyeti, bakın aktarma biçimi, bakış açısıdır aslında. Yani benim bakış açısı dediğim bir kavramım var ki hikayede önemli bir kavramdır hikaye konusu içerisinde. Ve benim bakış açımı olaylara hakimiyet ve aktarma biçimim belirler. Bunu unutmayalım. Ve üç çeşit bakış açısından bahsedeceğim ben hikayede yapı unsurlarından sonra. Şimdi bu e, bakış açılarından ilki kahraman bakış açısı, ikincisi gözlemci bakış açısı, üçüncüsü ilahi bakış açısıdır. Kahraman bakış açısına baktığımız zaman eğer ki ben hem olayı yaşıyorsam hem de olayı anlatıyorsam kahraman bakış açısını kullanmışım demektir. Yani kendisi de olaylar içinde yer alan, olayları aktaran anlatıcıdır. Ben bu bakış açısına birinci kişi anlatıcı da derim. Yani şudur. Hem yaşıyorum hem anlatıyorum. Gittim, geldim, koştum, yaptım, atladım, zıpladım. Bakın hem yaptım bu fiilleri hem de anlatmaya başladım. O zaman kahraman bakış açısını kullanmış oldum. Eğer ki ben hikayedeki olay ve durumların e, sadece ve sadece şahidiysem, bakın sadece şahidim ben burada. Yaşamıyorum yani bu olayları. O zaman ben gözlemci bakış açısından bahsedeceğim burada. Yani az önceki gibi işte yaptım, ettim, atladım, zıpladım, oynadım değil. Sadece görüyorum. Kahraman bir başkası, ben bir kamera niteliğinde gördüğüm şeyleri aktarıyorum. Yaptı, etti, koştu, ağladı, güldü, zıpladı. Yaşayan ben değilim. Ben sadece anlatıcıyım ki diğer adı da üçüncü kişi anlatıcıdır. Gözlemci bakış açısının ve bir kameraman niteliği taşıdığını unutmayalım. Geldik üçüncü e, bakış açısı çeşidimize. İlahi bakış açısı. İlahi diyebiliriz, tanrısal diyebiliriz, hakim diyebiliriz. Şuraya ben kısa kısa not da alayım.
Eğer ki anlatıcı olay veya kişilerle ilgili her şeyi biliyorsa, bakın her şeyi. Yani bu sadece gördüğüm şeyleri kapsamayacak. Eğer ki ben o kişinin beyninin kafasının içinden geçenleri biliyorsam, içsel düşüncelerine sahipsem, zihninden geçen fikirlere hakimsem artık orada ilahi hakim tanrısal bakış açısı vardır. Yani artık buradaki anlatıcım tanrı gibidir. Hem gördüklerini hem görmediklerini bilir. İç dünyalarına kadar bilir. O yüzden buna ben hakim, her şeye hakim bakış açısı derim. Az önce dediğim gibi anlatıcıları arkadaşlar hakimiyet ve aktarma biçimi belirler demiştim. Bunu da unutmayalım. Şimdi geldik hikayede konu ve temaya. Şimdi konu ve tema denilince ama hikayede ama şiirde olsun karıştırıyoruz biz. İkisi birbirinden farklı şeylerdir arkadaşlar. Şimdi konuya demişim ki ele alınan düşünce, üzerinde durulan durum konudur. Tema ise hikayedeki temel duygudur. Bakın özellikle duygu kelimesinin altını çizelim. Örneğin ben genç bir e, insanın bir şehirde ya da bir köyde yaşadığı şeyler o genç insanın, yani konu hikayemin konusu olabilirken e, bu genç insanın hayata dair umutları, ümitleri, beklentilerinden bahsediyorsam, fikirlerini, duygularını ele alıyorsam artık ben temadan bahsederim. İkisi farklı şeylerdir arkadaşlar. Konu ve tema hem şiirde hem hikayede farklı noktalardır. Bunu unutmayalım. Geldik şimdi hikayenin bölümlerine. Az önce ben demiştim ki hikayenin yapı unsurlarında zaman bir yapı unsurudur demiştim. İşte başlangıç vardır olayların, ortası vardır, bitişi vardır. Bu daha sonra farklı farklı isimler alacak demiştim. Geldim artık o isimlerin farklılaştığı bölüme. Ben artık hikayenin bölümleri için serim, düğüm ve çözüm diyeceğim. Şimdi aslında ben bu e, kelimeleri mesela bir kompozisyonda giriş, gelişme, sonuç olarak gördüm. Hikaye dediğim metin türü artık değiştiğinde isimler değişecek, serim, düğüm, çözüm olarak göreceğim. Şimdi serim bölümü aslında hikayenin giriş bölümüdür. Bu kısımda ne yapılır? Bu kısımda artık ben ne anlatacaksam, neyden bahsedeceksem, kahramanlarım, kişilerim kimse yavaş yavaş üzerinde duracağım. Onları tanıtmaya başlayacağım ve giriş yapacağım aslında hikayeme. Ha, açılış kapısı hikayenin serim bölümüdür. Yer, zaman, kahramanlar belli özellikleriyle bu kısımda verilir. Bakın belli özellikleriyle dedim özellikle burada. Yani ben bütün özelliklerini burada veremem. Burası sadece bir kapıdır, giriş bölümüdür. Ben eğer ki konuyla ilgili artık ayrıntılara giriyorsam, kahramanlarımla ilgili ayrıntılara giriyorsam düğüm bölümünü kullanacağım. Düğüm bölümü benim aslında gelişme bölümüdür. Neyin geliştiği bölüm? Aslında olayların artık detaylandırıldığı, geliştiği, merak ögesinin arttığı bölüm düğüm bölümüdür. Olaylar burada neden sonuç ilişkisine göre netleşiyor okuyucunun gözünde. Merak ögesi burada artıyor çünkü burada artık e, konu e, netleşiyor, ayrıntı artıyor. Gelişme bölümünde çünkü detay artıyor. Kişilerin konuşmaları daha çok bu bölümdedir. Yani benim o kitaplarda gördüğüm o diyaloglar, hareketlerin daha fazla olduğu, kahramanların daha aktif olduğu bölüm düğüm bölümüdür. Geldim üçüncü bölüme. Artık bu bölüm son bölümümdür. Sonuç bölümümdür zaten. Olayın artık nasıl sona erdiği bu kısımda ortaya konur. Yani ben girişle başladığım, gelişmeyle devam ettirdiğim olay ya da durumu burada artık netleştirmek zorundayım. Bir sona bağlamak zorundayım. Ve kişilerin e, düğüm bölümünde geliştirdiğim, belki de e, tavana kadar çıkardığım merak ögesi artık bu noktada giderilir. Yani ben hikayenin bölümleri için serim, düğüm, çözüm diyorum. Bunu da unutmayalım. Başlangıç, orta ve bitiş bölümleri olarak kafamızda kodlayabiliriz bu bölümleri. Geldik şimdi e, hikaye türlerine. E, olay hikayesi diyeceğim, durum hikayesi diyeceğim. Ben merkezli hikayeden bahsedeceğim. Bir de buraya almadım. Çok ufak bir hikayeden bahsedeceğim aslında. Şimdi belki de hikaye türünün e, sayıca en fazla olan kısmı şu kısımda arkadaşlar. Olay hikayesi. Ve e, okuyucunun da aslında daha fazla hoşuna giden tür belki de olay hikayesi. Neden? Merak ögesi çok canlı burada. Daha hareketli olduğu için daha popüler bir hikaye türü olarak görüyorum ben bunu. Olay ağırlıkta olay hikayesindeki adı üzerindedir bakın. Olay hikayesinde olay ağırlıkta. Az önce bahsettiğim serim, düğüm, çözüm planına burada uyulur. Yani ben burada hikayeyi açtığım zaman e, serim düğümünü, serim bölümünü, düğüm bölümünü, çözüm bölümünü aslında çok net bir şekilde gösterebilirim. Yani bölümler çok nettir burada. Merak ögesi canlıdır çünkü her daim bir olay vardır. Olay hareketlidir. O yüzden de benim merakım her zaman üst seviyede tutulur. Hikaye beklenmedik bir sonla, yani e, okuyucuyu şaşırtacak bir sonla biter. Ben olay hikayesine e, dünyadaki ilk temsilcisi Maupassant olduğu için Maupassant tarzı hikayede derim. Bizdeki temsilcisi ise olay hikayesinin en önemli temsilcisi Ömer Seyfettin'dir. Durum hikayesine geldik.
Şimdi durum hikayesinde bakın olay hikayesi için olay var dedik. Durum hikayesinde artık hayatın belli bir döneminin bir kesiti ele alınır. Bir kesit. Serim düğüm çözüm planına uyulmaz. Yani ben net bir şekilde serim düğüm çözüm planını gösteremem. Birbiriyle çok iç içe geçmiştir. Yani hangi noktada birbirinden ayrıldığı belli değildir bu bölümlerin. Merak ögesi geri plandadır. Şimdi olay hikayesine göre baktığımızda daha ağır giden, daha dingin giden bir hikayedir durum hikayesi. O yüzden kişinin merak ögesi çok yüksek seviyede değildir. Hikayede özellikle sonuna baktığımız zaman bir yarım kalmışlık, bir tamamlanmamışlık duygusu söz konusudur. Yani olaydaki gibi yani beni şaşırtacak bir sonla bitmez. Yani sanki bunun devamı gelecek gibi gelir bana ama bunun devamı gelmez. Bu da durum hikayesinin önemli bir özelliğidir. Zaten ben durum hikayesine dünyadaki temsilcisi Anton Çehov olduğu için Çehov tarzı hikayede derim. Bizdeki temsilciler kim baktığımızda bakın Memduh Şevket Esendal önemli bir temsilcisidir. Sait Faik çok önemli bir temsilcisidir durum hikayesinde. Yani olay hikayesini ya da durum hikayesini bilirken özelliklerinin yanında hem dünyadaki hem e, Türk Edebiyatı'ndaki temsilcilerini bilmemiz gerekir. Geldik e, üçüncü hikaye türümüze. Ben merkezli hikaye diyeceğim. Ben merkezli hikayede ki bu da adı üstünde aslında. Bireysel bunalımların, e, iç çatışmaların anlatıldığı hikaye. Bakın bireysel bunalımlar anlatılıyorsa, iç çatışmalar varsa daha çok otobiyografik, otobiyografik özellikler gösteren hikayedir. Ki zaten bakış açılarından da kahraman bakış açısı, birinci kişi ağzından anlatım söz konusudur. Unutmayalım. Bunun da Türk Edebiyatı'ndaki en önemli temsilcisi Bilge Karasu'dur. Bir de bu hikaye türlerinin yanında dediğim gibi bir hikaye türü daha var. Onu da ismen şimdilik bilin. O hikaye türünün adı da arkadaşlar şuraya yazayım. Küçürek hikayedir. Bakın küçürek hikaye. Bu hikayeyi küçük hikaye, minimal hikaye, mini hikaye diye de duyabilirsiniz. Birden fazla isim var aslında. Ee, alıştığım hikaye türünden işte buradaki gibi olay, durum ya da ben merkezli hikaye türünden çok farklı bir hikaye türü bu. Ee, burada bir sınırlandırma söz konusu. En fazla bana diyorlar ki bu hikaye yazıldığında yedi yüz elli kelime olmak zorunda. Yani yedi yüz elli kelimeyi aştığınız zaman küçürek hikayeden çıkmış oluyorsunuz. Ee, biraz daha zor bir hikaye türüdür. Çünkü sınırlaması olduğu içindir. yedi yüz elli kelime bir hikayeye göre azdır. Sizin bilmenizde şimdilik şöyle kısacık bir anlatımla yeterliliği vardır diye düşünüyorum. Şimdi hikayenin tarihsel gelişimine bakalım. Şöyle bir hatırlayalım.
Hikaye ilk defa nerede ortaya çıkmış? Dünya Edebiyatı'nda ilk örneğine bakacağız. Dünya Edebiyatı'nda ilk örneği Boccaccio tarafından verilmiş. Hikaye türünün adı, hikayesinin adı Decameron'dur arkadaşlar. Dünya Edebiyatı'nda. Bizdeki ilk hikaye ise bakın Ahmet Mithat Efendi tarafından Letaifi Rivayat adlı eserle verilmiştir. Ama batılı anlamdaki ilk hikaye olarak eğer e, irdelersem, incelemeye kalkarsam bizdeki ilk hikayeyi Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyler adlı eseri bizdeki ilk batılı hikayedir. Dünya Edebiyatı'nda var ilk temsilci, Türk Edebiyatı'nda var. Bir de Türk Edebiyatı'nda batılı anlamda ilk hikaye var. Bunları da bilmemize fayda var. Peki bunlar dışında kimler yazmış Türk Edebiyatı'nı? Aslında çok isim yazmış ama ben burada en önemlileri özellikle bizim edebiyatımız içerisinde ele aldım. Mesela olay hikayesinde bahsettim. Çok önemli bir temsilci, temsilcidir. Ömer Seyfettin çok önemli bir hikayecidir. Olay hikayesinde özellikle, durum hikayesinde özellikle Sait Faik, yine Memduh Şevket Esendal. Onlar dışında Haldun Taner, Sabahattin Ali, Bilge Karasu, mesela ben merkezli hikayede dedim özellikle. Türk Edebiyatı'ndaki önemli hikaye yazarlarıdır diyeceğim. Geldim hikayede kullanılan anlatım biçimlerine. Şimdi anlatım biçimleri diye bir konu var Türkçe içerisinde ama orada e, dört tane anlatım biçiminden bahsediliyor. Ben burada hikayede kullanılan anlatım biçimlerini ele aldığım için iki tane anlatım biçiminden bahsedeceğim. Bir tanesi öyküleme, bakın. Bir tanesi betimleme. Şimdi genellikle şöyle bir şey söylemek istiyorum. Öykülemenin olduğu yerde betimleme, betimlemenin olduğu yerde genellikle öyküleme vardır. Ama ikisi birbirinden e, nerede ayrılır ya da ne farkı vardır diye soracak olursak şunu söyleyeceğiz. Öykülemede hareket vardır bakın. Hareket esastır. Ama betimlemede bir dinginlik, bir durağanlık söz konusudur. Yani betimleme aslında sözcüklerle resim çizme sanatı iken, yani duran bir e, bir fotoğraf gibi düşünün arkadaşlar. Bir mekanı tasvir ediyorsun. Aslında betimlemenin bir diğer adı da tasvirdir zaten. Bunun resmini sözcüklerle çiziyorsun. Hareket falan görmüyorum ben burada. Ama öyküleme öyle değil. Öykülemede bir olay, bir hareketlilik, fiiller, eylemler artık işin içerisine giriyor ki ben burada iki tane parça aldım. Şimdi iki parçayı birazcık inceleyelim. Önce öyküleme anlatım biçiminde kullanıldığı parçayı inceleyelim.
Hasan hızlı bir şekilde ayağa kalktı. Üstünü başını silkeledi, elindeki sopayı tekneye koydu. Yine hızlı adımlarla eve doğru yürüdü. Evin önüne geldiğinde pencereye doğru baktı, evin kapısını açtı, yukarı doğru çıktı. Şimdi burada ben Hasan isimli bir kişiden bahsedildiğini görüyorum ve Hasan sürekli hareket halinde. Bakın ayağa kalktı, üzerini silkeliyor, elinde bir sopa var, onu tekneye koyuyor. Daha sonra eve doğru yürümeye başlıyor hızlı bir şekilde. Evin önüne geliyor, pencereye kafasını uzatıyor yukarıya. Evin kapısını açtı, daha sonra ev kapısından merdivenlerden yukarı çıktı. Bir hareket söz konusu ki bundan sonra demek ki bir şey gelecek, bir olay gelecek. Ben bunu hissediyorum zaten. İşte öyküleme böyle bir şey. Öykülemenin olduğu yerde hareket vardır diyeceğim. Ama betimlemeye geldiğim zaman bu hareketliliği ben görmüyorum. Ağacın dibinde sevimli bir kız çocuğu oturuyordu. Güneşte altın sarısı saçları daha bir güzel parlıyordu. Küçücük yüzü adeta bir madalyon gibi ışık saçıyordu. Şimdi ben benim kafamda, gözümün önünde bir ağaç, ağacın dibinde oturan sarı saçlı, küçük yüzlü, yüzü e, ışık saçan güzel bir kız canlanıyor benim gözümün önünde. Bir hareketlilik var mı? Yok. Aslında ben burada bir çocuk tasviri yaptım. Bir kız çocuğunun tasviri yaptım. Tasvirini yaptım. Eğer ki hareket değil de resim varsa sözcüklerle ben artık betimleme diyeceğim. Aslında birbirinin birbirlerinden ayrıldıkları nokta çok net. Hareket, dinginlik, durağanlık. Bunu unutmayalım. Ama şunu da unutmayalım. İkisi genellikle bir arada kullanılırlar. Hikaye anlatım türünde. Geldik şimdi hikayede gösterme, e, sahneleme tekniğine. Aslında e, birden fazla teknik de var. Bu tekniklerde olaylar, kişiler, varlıklar okuyucuya doğrudan sunulur. Gösterme tekniğinde bakın, diyalog altını çizdim. Ee, ki yabancı olduğum bir kelime değil. İç konuşma ve bilinç aklı şekli, bilinç akışı şeklinde oluyor gösterme tekniği. Şimdi öncelikle diyalogdan bahsedelim. Diyaloglar biliyorsunuz her okuduğum işte masal olsun, hikaye olsun, romanda çok fazla diyalog görürüm ben bunu burada arkadaşlar. Kahramanlar karşılıklı şekilde konuşturuluyorsa, yani konuşmalar karşılıklı şekilde veriliyorsa diyaloglar söz konusudur. Eğer ki kahraman duygu ve düşüncelerini, bakın kendi kafasındaki duygu ve düşüncelerini, fikirlerini sesli bir biçimde yansıtıyorsa artık onun adı iç konuşma. Eğer ki kahraman duygu ve düşüncelerini bakın Mantık sırası gözetmeksizin karma karışık bir şekilde sıralama yok. Arka arkaya, üst üste, gelişi güzel şekilde sıralıyorsa bilinç akışı tekniğini kullanır. Şimdi iç konuşma ile bilinç akışını belki karıştırabilirsiniz. Her ikisinde duygu ve düşüncelerin aslında e, aktarılması, yansıtılması söz konusu ama bilinç akışı tekniği öyle bir teknik ki e, devamı geliyor. Arka arkaya sürekli bir şekilde sıralanıyor. Kahramanın duygu ve düşünceleri, onu anlayabiliyorsunuz. Mantıksal bir bağ yok. Hatta sıralanırken biraz böyle kafanız karışabiliyor. Çok fazla şey sıralıyor bilinç akışı tekniğinde. Şimdi hikayede tak, takiye etme tekniğinden bahsedeceğim. İlk olarak portreden bahsedeyim. Portre kelimesi size aslında çok fazla yabancı olan bir kelime değil. Kişinin dış görünüşünün ya da karakter özellikleriyle e, okuyucuya tanıtılması. Yani hem dış görünüşü hem karakter özelliklerini. Şimdi ben eğer ki bir kişinin <coughs> dış görünüşünü veriyorsam fiziki portresini çiziyorumdur. Yani işte boyundan, pozundan, göz renginden, saç renginden, kaşından, gözünden bahsediyorsam, gözle görülebilir kısmından bahsediyorsam fiziki portresini aslında tanıtıyorumdur okuyucuya. Ama tuttum gözle görünmeyecek kısmından, içsel özelliklerinden bahsetmeye başladım. Artık ben kahramanın ruhsal portresini çizmeye başlamışımdır. Geldim ikinci tekniğe, olay örgüsü. Olayın ortaya çıkarıldığı eylemler zinciridir ki olay örgüsünden biz az önce bahsettik zaten. Geriye dönüş tekniği önemli bir tekniktir. Bakın sadece hikayelerde ya da sadece romanlarda kullanılan bir teknik değil. Günümüzde filmlerde de çok sık kullanılan ve çok tercih edilen bir teknik olmuştur. Anlatıcı kahramanların olayların geçmişiyle ilgili bilgi vermek isterse bu tekniği kullanır. Peki neden bu tekniği kullanma gereği duyar? Bir kere hem e, hikayenin tek düzeliğini, sıradanlığını kırmak için geriye dönüş tekniğini kullanmak ister e, baktığımızda, hem de e, okuyucunun kafasında eksik bilgi kalmaması adına geriye dönüş tekniğini kullanır. Yani kahramanın geçmişine döner. Örnek veriyorum, yirmi yaşındaki bir kahramanın on yaşındaki haline dönüp yirmi yaşında yaşadığı olayla ilgili aslında bilgi verebilir. O olayın kökeninden bahsedebilir. Bunun için, bu açıdan da geriye dönüş tekniği önemli bir tekniktir. Bence kafasında okuyucunun bir şeyleri tamamlaması açısından geriye dönüş tekniği önemli bir tekniktir ve çok kullanılan bir tekniktir. Bunu unutmayalım. Geldik e, Artık iş çözümleme tekniğine. Eğer ki kahramanın iç dünyası, hayalleri, duyguları hakim bakış açısıyla okuyucuya aktarılıyorsa iç çözümleme yapıyorumdur. Bakın, hakim bakış açısı dedim. Zaten hakim bakış açısı adı üzerinde tanrı gibiydi. Tanrısaldı. Ben bu bakış açısını kullanıyorsam karşımdaki kişinin zaten iç çözümlemesini yapıyorumdur ki kendimden de bir şeyler katıyorumdur. Bunu da unutmayalım. Geldik son tekniğimize artık. Bu son tekniğimiz özetleme tekniği. Şimdi anlatıcı, e, hikayenin anlatıcısı birçok tekniği bir arada kullanabilir arkadaşlar. Onu unutmayalım. Yani sadece illaki bilinç akışı tekniği olsun, örnek veriyorum. Ya da sadece diyalog olsun. Ya da sadece iç çözümleme olsun diye bir durum söz konusu değildir. Hepsini bir arada kullanabilir. Farklı farklı yerlerde, farklı farklı bölümlerde. Ee, ama anlattığı şeyleri özetliyorsa, kısalaştırıyorsa ki özetin ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Artık ben özetleme tekniğini kullanır derim. Ki özetleme tekniği de neden önemlidir? Okuyucunun zihninde birçok şeyin e, hatırlatılması amacıyla özetleme tekniği de önemlidir diyorum ben. E, hikayeyle ilgili bahsedeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. E, umarım sizlere faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere.